Bir Sayın Cumhurbaşkanı böyle esip gülüyor ya.
Türk milleti olarak daha dünyaya son sözümüzü söylemedik.
O gücü nereden alıyor? Devletimizin yurt dışında rezerv diye emanette parası yok, altını yok artık. Bunları önce para ve altını, yani devlete ait olanları swap aracılığıyla Londra'ya taşıdılar. Londra'dan fiilen uçaklarla taşıdı. Bakın ben bunu takip etmişimdir. Ama bu milli övünecek bir şey olduğu için bu operasyon tamamlandığı güne kadar ağzımı açmadım. Ondan sonra bazı toplantılarda söyledim. Türkiye'nin bu parası gelmiştir, başarıdır. Bu paranın geldiğini sonradan fark eden dış güçler Türkiye'de kendilerini muhtemet adamı gördüklerini fırçalamışlardır. Bakın, hükümet sizi nasıl atladı ve hiçbirisi bakan olamadı.
Otur denildiğinde otursak, sus denildiğinde sussak, ver denildiğinde versek, al denildiğinde alsak, İnanın bana bu saldırıların hiçbiriyle karşılaşmaz.
Yani çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı